Bak abi, bugün gramı altından yüz kat daha pahalı saatlere bakacağız. Oyuncak gibi bir şey. Şuna bakar mısın? Tam bir oyuncak. Hemen başlayalım. How are you?
Mehmet abi.
Bir tartalım saatleri. Adam eldiven falan takıyor. What is this brand?
Richard Mille. This is R M thirty-five. Model is Rafa Nadal. Price in the market today, it's four hundred fifty thousand U S dollar.
Abi bu kadar şey anlattı. Sadece şey söylüyorum. Fiyatı dört yüz elli bin dolar. Hemen bir tartalım. otuz sekiz gram dört yüz altmış bin dolar. Böyle abi. bir gramı on iki bin dolar. Şimdi arkadaşlar o kadar anlattı. Rafa Nadal, Richard Mille her şeyi anlattı. Dünyada sadece otuz beş tane var dedi. Ben şuna takıldım. Şununla
four point five kilo of pure gold.
dört buçuk kilo saf altın alabiliyorsun abi. Şu plastikle. Bir saate şu para verilir mi be? Abi şu saat niye altından daha pahalı? Why expensive? More expensive than gold? Why?
It is not expensive.
Pahalı değil dedi. Why? dört yüz altmış bin dolarım varsa cebimde diyor, gidelim istediği kadar altın alalım diyor adam. Ama diyor şu saati hiçbir yerde bulamazsın.
thirty-five piece limited.
Dünyada otuz beş tane var diyor, bulamazsın diyor. Buna göre diyor pahalı değil abi. Adam haklı. Okay Halet, I give you gold watch. Okay, thank you very much brother. See you. Plastic watch I take. Bye bye, bye bye bro.
No, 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 no.